Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine buruşuk gömlek modasını tekrar başlatmak istedim. Eskiden giymeye çekiniyordum. Yani çekinirdim biraz. Çünkü insanlar ay gömleğini ütülememiş falan derler diye. Ama artık seviyorum böyle buruşuk ıı, modelli gömlekleri giymeye. Bugün böyle yapayım dedim. Bugün asıl konumuz şu. Bugün Kerem Tanır cinayet dosyasının ikinci bölümündeyiz. Katil kim? Bugün ortaya çıkacak. Ben işimi çok çok aşırı derecede <laughs> fazla ciddiye alıp bir cinayet şeması yaptım ama o inşallah parçalanmaz. Bir saniye. Her an parçalara ayrılabilir. İnşallah görünüyordur. Çok amin. Ben şöyle bir şey düşündüm. Şimdi iki tane e, Melih düşüyor. Bence Melih katil. Bu da bir şey. Bu da bir delil bence. Kanıt. Bunun kanıtı. Şimdi dört tane şüpheli var. Ben normalde bu dört şüpheli ortaya çıkmasaydı ben e, muhtemelen e, başka kişileri de suçlayabilirdim. Ama bu dört kişiden üçü zaten şüpheli. Ben Önder'den çok şüphelenmiyorum. E, borcunu ödeyen birini neden öldürsün? Saçma. Murat'ın motivasyonu var çünkü e, Murat Sami'den, yani Kerem'in babası Sami'den o ev midir, arazi midir nedir satmasını istemiş. Sami de herhalde karşı gelmiş. E bir de zaten çalılıklarda, şurada çalılıklarda onun beyzbol sopası çıktı ortaya. Ya biri de onun üstüne suç atmış olabilir, bilemiyorum tabii ki. Fakat, fakat burada e, yani çalışma masasında çok değişik bir şey yok. Ben çalışma masasında şuna rastladım. Yani şu benim dikkatimi çekmişti. Hale Tanır, Özel T B S Hastanesi Hale Tanır diye bir şey. on sekiz sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen altıya dair. Ee, bir dakika. Burada bir delil buldum. Bir şey buldum ben burada. Bir dakika. Adamın doğum tarihi... Bu da bin dokuz yüz seksen altıda doğmuş. otuz on bir bin dokuz yüz seksen altı Kerem. Evlatlık mıydı acaba? Evlatlık mıydı? Evet, şu an bir şey çıkıyor ortaya. <laughs> Şu an fark ettim bu arada. Yani bu e, hastane şeyini fark etmiştim daha önce de bu tarihe yeni baktım. on sekiz sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen altıda e, Özel T B S Hastanesi'nde Hale Tanır'a dair bir, bir şey çıkmış. Yani doğum belgesi mi, D N A testi mi? Bence D N A testi arkadaşlar ama doğmadan nasıl D N A testi bilmiyorum. Yani burada bir şeyler yazıyor, tam okunamıyor ne yazık ki. Bilmem neye göre otuz hafta bir gün, bir yok iki gün ile uyumlu tek bir şeyler yazıyor. Ben çocukluk fotoğrafları görüyorum. Gelin, gelinlik, düğün bir şeyleri.
Görüyorum hocam. Vahşet görüyorum hocam. Şakak kemiğinden girmiş levye görüyorum hocam.
Sanırım olayı çözdük arkadaşlar. Ben Melih'ten şüpheleniyordum. Ya da Selin'den. Yani ikisi de yapmış olabilirdi. Ee, Selin'le birlikte olduğu için, sevgili olduğu için, Melih bunu istemediği için olabilirdi. Ya da kız, kız kardeşini e, aldattığı için Kerem olabilirdi diye düşünüyordum. Ya da Selin aldatıldığını öğrendiği için yapmış olabilirdi diye düşünüyorum. Fakat artık eminim Murat Tanır yaptı arkadaşlar. Murat Tanır yaptı. Neden yaptı? Şu sebepten dolayı yaptı. Kerem'in evlatlık olduğunu biliyordu. E, ve mirasın ona kalmasını istemiyordu. İstemiyordu arkadaşlar. E, o evin satılmasını ve parasını yemek istiyordu. Öğretmen ama çalışmıyor. Nasıl geçiniyor? Herhalde Sami yardım ediyor. Bilmiyorum, bir şekilde geçiniyor. Ama öğretmen çalışmıyor. Bu da bir tuhaflık. Yani bence bu hazır yemeğe alışmış bir adam. E, çapkın bir tip. Ve Kerem'in de e, evlatlık olduğunu bildiği için onun e, şey yapmasını istemiyordu. Mirasa konmasını istemiyordu. E, mirası yemek istiyordu Murat. O yüzden e, Kerem'i öldürmüş. E, çünkü Kerem'i öldürdükten sonra, Kerem, Kerem öldükten sonra, bir dakika kardeşim sen şöyle bir şu, şuraya bir git. Biz şu an bir cinayet çözüyoruz. Sen şuraya bir git. Ha. E, Kerem öldükten sonra, çünkü ailenin tek torunu. Bak o da yazıyor buralarda bir yerlerde. Ben hatırlıyorum. Ailenin tek torunu dendi. Ailenin tek torunu dendi. Yani Kerem ölürse Sami ile Hale de zaten yani belki gider gibi düşünüyorum. Bilmem, belki onları da öldürecekti. Bilemem. Kerem öldükten sonra ailenin tek torunu olduğu için bütün miras Murat'a kalacaktı bence. Böyle düşünen bir insan kendi abisini, kardeşini bile öldürür. Ben Murat diyorum. Son kararım. Ben açacağım artık. Ben Murat olduğunu düşünüyorum. Melih veya Selin olamaz artık. Yani olabilir. Melih veya Selin hala olabilir. Ancak Melih veya Selin hala olabilir ama bence e, Murat daha yakın bir şüpheli. Çünkü onun motivasyonu çok güçlü. Para her zaman bir cinayetin motivasyonu olabilecek kadar güçlü bence. Selin e, histerik bir tipe benzemiyor ama ne bileyim yani e, zaten Kerem çok çapkın bir tip olduğu için e, kendisi aldatıldığını düşünüp onu öldürebilirdi. Bilmiyorum. Öyle de olmuş olabilir. E, çünkü cinayetten önceki gece sanırım birliktelermiş. Selin e, Kerem'in evine falan gelmiş. Öyle bir şeyler anlattı bize. Melih de e, ortaklığı bozmak istiyordu. Ortaklığı bozmak istiyordu evet, ama kız kardeşi de bunda etkili olmuş olabilir. Çünkü dediğim gibi kız kardeşiyle Kerem'in sevgilisi olmasını istemiyormuş sanırım ya da ilk başta sorun çıkarmamış ama e, Kerem'in nasıl biri olduğunu bildiği için, yakından takip ettiği için e, Kardeşini üzeceğini düşünmüş olabilir ya da gerçekten kardeşini Kerem üzmüş olabilir. O yüzden de öldürmüş olabilir ama bence Murat asıl katil olabilir. Ee, çok yüksek ihtimalle de Murat katil. Onu da söyleyeyim size. Beyzbol sopası burada, e, ne bileyim işte. Ya gerçi bu bir şaşırtmaca da olabilir diye düşünmüştüm ilk başta. Çünkü şaşırtmaca olabilir demiştim. Çünkü ona suçu atmak isteyen biri olduğunu düşünmüştüm. Hani Melih falan yapmıştır, üstüne atmaya çalışıyordur suçu diye. Ama her şey şu an kafamda netleşti. Çünkü burada bir bir intihar mektubu var ve intihar mektubunda da e, şey diyor, öğrenmemem gereken bir şey öğrendim falan demişti hatırlarsanız. Bence bu öğrenmemesi gereken şey Kerem'in evlatlık olduğuydu. Çalışma masasında da zaten böyle bir şey yazıyor. Ee, Özel T B S Hastanesi e, yirmi sekiz mi on sekiz on sekiz sıfır sekiz bin dokuz yüz seksen altı Hale Tanır diyor. Bir şeyler diyor yani burada sonuç olarak bir şey, bir D N A testi gibi bir şey yapılmış olabilir. Ya da Hale Tanır'ın doğum belgesi olabilir. Ama e, yani aynı yıl içerisinde ama farklı bir e, günde olmuş bu olanlar. Yani Kerem'in doğumuyla eşleşmiyor tarihler. O yüzden bence Kerem'i evlatlık almış olabilirler diye düşündüm. Kerem onların çocukları olmayabilir. E, Murat da bunu biliyor ya da öğrenmiş olabilir. Mektupta böyle çok ipucu var gibi geldi bana. Bilmemem gereken bir şeyi öğrendim gibisine. Gibi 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 gibi. Ben e, Murat'tan çok şüpheleniyorum. Aşırı derecede şüphelenmekteyim. Ve sizin de izniniz olursa artık bu lanet olası zarfı açacağım. Çünkü bu lanet olası zarfta ne yazdığını çok merak <laughs> ediyorum. Oh my god. Sakın açma önce katili bul. Biz katili bulduk bence. O yüzden açacağım. Acun gibi sayalım. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Burada bir kağıt var ama bunu okumadan önce ben şurayı okuyacağım. Son kontrol diyor. Son kontrolü de düşünmüş sağ olsun. Bir. Tüm olayda suçlu gibi gösterilmeye çalışılmış kişi kim? Bence Murat. Bu durum şüphelilerden hangisinin işine gelirdi? Bence yine Murat. Zaman mekan tutarsızlığı olan kişi kim? Zaman mekan tutarsızlığı diyor arkadaşlar. Burada bir şey dönüyor olabilir mi? Zaman mekan tutarsızlığı. Bilmiyorum arkadaşlar, kafam çok karıştı. Halbuki ben kesin emindim. Ama e, şimdi bir tek bir kez daha bakacağım. Zaman mekan tutarsızlığı diyor. Arkadaşlar şimdi burada Önder diyor ki biz diyor ben yirmi iki on iki bin yirmi günü sabah saat beş beş otuza dek bir gece kulübündeydim. Kerem Tanır ve Melih Tunga'nın gece kulübüne de akşam saatlerinde uğramıştık. Ama ikisi de orada değildi. Akşam saatlerinde orada olmadığını söylüyor.
Bakalım Melih ne demiş bu konuyla ilgili. yirmi iki on iki bin yirmi günü olayın yaşandığı gece sahibi olduğumuz mekandaydım diyor. Sahibi olduğumuz mekandaydım diyor arkadaşlar. Önder tam tersini söylüyor. Murat'ın üstüne suçu atmaya çalışmışlar. Ama bence Melih katil, evet. Ama Murat'ın da çok motivasyonu var. Niye öyle bilmiyorum. Melih. Son kararım. Burada diyor ki olayın yaşandığı gece sahibi olduğumuz mekandaydım diyor. Ama burada Önder diyor ki burada Önder diyor ki bir dakika. Seni yak- sen beni kandıramazsın. Beni kandıramazsın. Sen, <laughs> ben ben buna inanır mıyım ya? Ben buna inanır mıyım ya? İnanır mıyım? İnandım ama şu an inanmıyorum. Bak burada dedi ki akşam saatlerinde uğramıştık ama ikisi de orada değildi diyor. Kerem de Melih de orada değildi diyor. Ama Melih diyor ki ben diyor gece sahibi olduğumuz mekandaydım diyor. Geç saatlerde evime döndüm diyor. Melih. Bak tamam, çok açık. Tüm olayda suçlu gibi gösterilmeye çalışılmış kişi kim? Murat Tanır. Çünkü onun bu konuda bir şeyi olacaktı hani. Dediğim gibi motivasyonu vardı. Para para para. Ee, iki. Bu durum şüphelilerden hangisinin işine gelirdi? Melih'in. Ya bana yine de saçma geliyor. Yani sırf e, ortaklığı bozmak için bir insanı öldürmezsin. Hani ortaklığı bozarsın olur biter. Ama Kerem eğer yanaşmadıysa onun için yapmış olabilir. Üç. Zaman mekan tutarsızlığı olan kişi kim? Melih. Çünkü az önce de dediğim gibi Önder dedi ki akşam gittim mekana, Kerem ve Melih yoktu. Ama Melih diyor ki ben oradaydım. Melih diyor ki ben mekandaydım ama değil. Değil arkadaşlar. Eğer bu soruya verdiğin cevaplarda aklındaki şüpheliyle uyuşuyorsa katili yakaladın. İşte sana yazdığı itiraf mektubu. İtiraf mektubunu okuyoruz arkadaşlar. Melih olduğu su götürmez bir gerçek. Hemen açıyoruz ve Aa! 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 Hiç beklemediğim bir biri çıktı şu an. Asla hiç beklemediğim biri çıktı. Evet bendim. Okuyorum arkadaşlar. <laughs> Hayır tabii ki ben değilim. Yani buradaki kişi bendim diyor. Hiç beklemediğim biri çıktı arkadaşlar. O yüzden ben şu an şok oldum. Ee, o yüzden okuyorum şimdi bakalım. Evet bendim. İzninle baştan sona anlatmak istiyorum dedektif. Çünkü kimse bana nedenini sormadı. Ne oluyor ya? Ay katil bizi öldürmeye geldi. <laughs> Tamam sakin, her şey yolunda. Bir ay önce Kerem beni arayıp benden para istedi. Uzun zamandır onunla para konusunda sıkıntılarımız vardı. Kendi işinin başında olmasına rağmen parasını kontrol edemiyor, kötü işlere bulaşıyor ve borcunu benden aldığı parayla ödemeye çalışıyordu. Yine aynı şey oldu. Fakat önceki sefer ona çok kızmıştım. Bu yüzden bir ay önce beni aradığında, yani onunla son konuşmamızda ona para vermeyeceğimin bilincindeydi. Ama bu borç onun gözünü o kadar döndürmüştü ki kendini bilmez bir halde benimle belki sonra çok pişman Olacağı bir konuşmayı yaptı. Ben telefonu açtığımda çok sakindim. Efendim oğlum dedim ama onun başka planları varmış. O anda benim oğlum olmadığını söyledi. Yıllardır bilmediğim, görmediğim bir gerçeği açıkça gördüm sayesinde. Doğru çıktı. Kerem evlatlıkmış, onun oğlu değilmiş. Öğrenmiş, çalışma masasında demiştim size böyle bir şey olduğunu. Çok hazırlanmıştı. on dakikada kendi gördüklerini, bildiklerini de katarak benim nasıl kandırıldığımı anlattı. Eşim ve abimin beni nasıl kandırdıklarını. Oha! Murat mı babası? İkisi okuldan arkadaşlardı, bunu biliyordum ama eski sevgili olduklarını bilmiyordum. Belki de Hale benimle yalnızca onu kıskandırmak için birlikte olmuştu. Bunu da bilmiyorum. Hayatıma nereden girdi? Hayatıma nereden girdi? Ne zaman aralarındaki bu ilişki başladı hiç bilmiyorum. Hiçbirini aklım almıyor. Ben askerdeyken Kerem'e hamile kalıyor. Sanki erken doğmuşçasına oğlumu doğurduğunu söylüyor. Ama gerçekler ortada. Kerem bunları gösterdi. Gösterdi ama çok geç kaldı. Bunca yıl bana bunu yapmamalılardı. Üçü de benim param sayesinde yaşadılar. Ben yokken günlerini gün ettiler. Yetmezmiş gibi benim oğlumu bana karşı kışkırttılar. Ama o benim oğlumdu. Öğrendiği gibi bana söylemeliydi. Bana baba diyordu. En azından bunu borçluydu. Ama onlar Kerem'i şımartıyordu. Onların biricik oğluydu. Benim değil. Kerem de böyle düşündü ve onları seçti. O kadar öfkelendim ki Hale ve Murat'ın en çok değer verdikleri, ikisini de üzebilecek tek şeyi almak istedim. Biricik oğullarını. Kendi oğlumu öldürdüm. En çok benim canım yandı. Kerem'i öldürdükten sonra evi dolaşırken masasına bıraktıklarını gördüm. O gece o kadar huzurlu gözükmesinin tek sebebi intihar edecek olmasıydı. Çocukken birlikte bulmaca çözerdik. O da bir bulmaca bırakmış. Başlangıçta öndeki babam notu bana sansam da Başlangıçtaki öndeki babam notu bana sansam da meğer arkasında saklıymış. Olay yerine geldiğimde numara yapmama gerek kalmadı. Canım çok yanıyordu. Feryat ederken yere çöktüğümde tüm hissettiklerim gerçekti. Oğlum geç de olsa gerçekleri görmüştü ama ben onu öldürmüştüm. Nasıl oluyor da acım dinsin diye yaptığım şey bile canımı yakabiliyor. Çok pişmanım. Keşke öfkemi bırakıp yalnızca oğlumu izleseydim o gece. Keşke engel olsaydım intihar etmesine ve mutlu olabilseydim şimdi. Ama her şey için çok geç. Tebrik ederim dedektif. otuz altı yılda göremediklerimi gördüm ve parçaları birleştirip beni yakaladın. Sami Tanır. Arkadaşlar katil Sami Tanır'mış. Yani ben inanamıyorum. Ben kesin Melih'tir dedim. Çünkü biliyorsunuz sebebini. Yani hiçbir şey artık şu an <laughs> eskisi gibi olmayacak. Çünkü bu olayı çözdük. Yani çözemedik ama öğrenmiş olduk artık yani en azından öyle düşünelim. Ben Melih olduğunu düşünüyordum. Sebeplerini de açıklamıştım. Bu saçma şeyi de boşuna hazırlamışım. Çünkü içinde Sami bile yok. Ama şüpheliler arasında yoktu, ne bileyim. Ben Hale'den bile şüphelenmiştim açıkçası. Ama Sami'den hiç şüphelenmedim.
Yani sonuç olarak <laughs> hapı yuttuk. Ya şöyle, ben Melih olduğunu düşünmüştüm. Murat da olabilir diye düşünmüştüm ama yani çünkü Murat'tan acayip bir sinsi kokusu geliyordu. Sinsilik, sinsilik kokusu geliyordu. Yani para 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 para, anlatabiliyor muyum? Sürekli para. Ve işte Kerem'in de evlatlık olduğunu zannettiğim için, hani yani onların öz çocuğu olmadığını düşündüğüm için Murat ondan kurtulmaya çalışıyor zannetmiştim. Murat'ı bu yüzden Murat'tan şüphelenmiştim. Melih'ten şüphelenme sebebim de dediğim gibi kız kardeşi ile ilişkisi vardı Kerem'in ve Kerem güvenilmez, çapkın bir insandı. Ee, bu yüzden de yani onun öldürebileceğini düşünmüştüm ortaklıktan dolayı. O da çok saçma geldi aslında ama e, yalan olduğu için, yani olay mekan, yani zaman mekan değişikliklerinden dolayı. Ama bana şey de saçma gelmişti. Söylemedim biliyorum, keşke söyleseydim, söylemeliydim. Ama hani dedi ya, ben seyahatten dönüyordum. Sami dedi bunu. Ben dedi işte yakınlardaki evde kaldım dedi. Yani normalmiş gibi anlattı ama bana hiç normal gelmedi. Yani ben şahsen bir seyahatten dönüyor olsam direkt kendi evime girerim. Yakınlardaki evimde kalmam. Ailemi özlemişimdir vesaire vesaire. O yani bir bahaneymiş, ortaya çıktı. Ee, Murat da çıkmadı. Murat aslında Kerem'in babası çıktı ve ben bunu hiç beklemiyordum. Asla ve kat'a beklemiyordum. Gerçekten şaşkınım şu an. Çünkü ben Murat'ı katil olarak bekliyordum. Kerem'in babası çıktı. Aslında mantıklı, yani mantıklı bir sebep. Çünkü nedeni şöyle açıklayayım. Ee, Hale'nin ve Murat'ın en sevdiği şey Kerem. En sevdiği kişi Kerem. Çocukları çünkü sonuçta, ama gayrimeşru da olsa çocukları. Ee, ve üçü de benim sayemde geçindiler diyordu. Benim paramla geçindiler falan diyordu. Ve Murat hala para istemeye devam ediyordu. Kerem de öyle. Böylece ikisinden de kurtulmuş olacaktı bu sayede. Yani e, hem Kerem para istemeyecekti artık. Hem de Murat o arsayı, evi satması için falan şey yapmayacaktı artık, baskıda bulunmayacaktı. E, bulunamayacaktı. Çünkü Kerem'i öldürmekten dolayı içeri atılacaktı. Bu en çok Sami'nin işine gelecekti ama ben tam tersi düşünmüştüm. Kerem'in ölmesi Murat'ın işine gelir diye düşünmüştüm. Çünkü Kerem eğer evlatlıksa ve ailenin tek torunuysa Kerem öldükten sonra Sami'nin, Sami ve Hale'den de bir şekilde kurtulurdu ya da onlardan önce ölürdü. Bilmiyorum yani o, o kısım kadere bağlı bir şey. Belki onlar Murat'tan önce ölürdü ya da Murat onları ortadan kaldırırdı, bilemiyorum ama her halükarda tek ailenin tek torunu olduğu için e, Kerem öldüğünde Bütün paralar Murat'a kalacaktı diye düşünmüştüm. Ama işler hiç de öyle olmadı. Görüyorsunuz ki kusursuz cinayet yoktur arkadaşlar. <laughs> Sevil Atasoy teyzemizin de dediği gibi kusursuz cinayet yoktur. Ee, herkes bir iz bırakıyor ama biz bulamadık. <laughs> Bulamadık kısmet ama biraz şaşırtıcıydı. Çünkü zaman mekan mefhumunda da bir karışıklık oldu. Melih, Melih ee, oradaydım dedi, orada değilmiş falan. Yani ikisinden biri yalan söylüyor gibiydi. Yani Melih yalan söylüyordu bence de. Yani o yüzden zaten ben onu katil diye düşünmüştüm. Yoksa Murat diye düşünmüştüm ama e, sırf sadece o mekandaydım deyip o mekanda olmaması da illa katil olacağını göstermiyor tabii ki. E, hiçbir şey apaçık ortada göründüğü kadar yanıltıcı değildir. Görüyorsunuz ki <laughs> yine bir kanıt bölümümüzün sonuna geldik. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Yani olayı çözemedik ama çözdük. Yani burada bir kaybeden yok. Ee, eğer videom hoşunuza gittiyse ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız, katil kim tarzı videolar çekmemi istiyorsanız da e, videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ne kadar çok kişi isterse ben o kadar yaparım katil kim şey videolarını. Ee, söyleyeceklerim sanıyorum, sanıyorum ki bu kadar. Ee, videolarımdan hemen haberdar olmak istiyorsanız da e, abone ol butonunun yanındaki çan butonuna tıklayabilirsiniz. Sizleri çok sevdiğimi asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Esen kalın. Sevgiler. Bol kokulu öpücükler.